Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TikTok'ta yüz doğrulama işlemi nasıl yapılır, yüz nasıl doğrulanır bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarzdaki videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen video içeriğimize başlayalım. TikTak nasıl çalışır? Öncelikle TikTok'a kayıt olmanız gerekiyor. Dijital sözleşme ile kayıt olabilirsiniz. TikTak mobil uygulaması üzerinden kişisel bilginizi girin. Ehliyetin fotoğraflarını yüklüyorsunuz. Dijital sözleşme deneyimiyle hızlıca kaydını tamamlayabilirsin. Burada kayıt olmanız gerekiyor. Öncelikle ehliyetinizi yüklüyorsunuz. Ardından sizden yüz doğrulaması istiyor. Bu yüz doğrulamayı da tamamladıktan sonra TikTok'a kayıt olabilir. TikTok'a kayıt olduktan sonra dilediğiniz gibi araç kiralama işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Yüz doğrulamak için kendi fotoğrafınızı sisteme yüklemeniz gerekiyor. Ardından TikTok yetkilileri bunu inceliyor. Eğer fotoğrafınız uygunsa onay vererek sizlerin TikTok'ta araç kiralamanıza olanak sağlıyorlar. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.